Değerli izleyenler, Ege Denizi'ndeki iki Türk adasından biri olan Bozcaada'dayız. Bozcaada'nın kuzeydoğusunda Akvaryum Koyu'ndan Batı Anadolu'ya doğru bakıyoruz. Buradaki koy e, tatilcilerimiz tarafından kullanılır halde ve e, en ilginç e, konu da arabalar üzerindeki e, çadırlar. Önümüzdeki günlerde ben de eşimle birlikte bu tür bir uygulamaya gitmek istiyorum. E, çok hoş görünüyor araba üzerindeki çadırlar. Tabii insanlar pandemi nedeniyle sıkıldılar ve e, tatili de fazlasıyla hak ettiler. E, aşılarını olduktan sonra da e, tatile gelmişler, denize giriyorlar. E, Akvaryum Koyu isminden de anlaşılacağı üzere flora ve faunası açısından oldukça e, zengin bir koy. Biz de burada denizin dört beş metre derinliğinde e, iki sünger bulduk. O süngerlerin tabii sizin tezgahlarda gördüğünüz şekilde e, bir rengi yok. Denizin içinde e, bu şekilde koyu kahverengi ya da siyah e, renkte oluyor. Bunun nedeni de üzerinde bir deri olması. E, Bodrumlu süngerciler bunları Rumlardan e, öğrenerek e, ticaret haline getirdiler. Tabii e, kırk elli yıl öncesine kadar bu işi yapıyorlardı ama e, günümüzde süngerler çoğunlukla hastalık oldu. Bu nedenle artık e, bu iş, bu meslek e, unutulur oldu. E, biz burada şimdi e, size bunun nasıl temizlendiğini göstermek istedik. Öncelikle biraz bir saat kadar güneşte beklettik ve şimdi yıkamaya alıyoruz. Burada bunları yıkadığımızda e, sütlü bir su çıkıyor. Aşağı yukarı neredeyse hiçbir şekilde sütü kalmayacak şekilde bunları ovalıyoruz.
Bunu deniz suyunda yapıyoruz, değil mi?
Bunu kesinlikle deniz suyuyla yapıyoruz. Çünkü e, tatlı su süngeri bozar. Bodrumlu süngerciler güvertede bunları bir süre güneşte beklettikten sonra ayaklarıyla çiğneyerek e, denize salıyorlardı. Keten çuvallar içinde salıyorlardı. Çünkü keten çuval e, sürtünmeyle deniz içerisinde aynı zamanda derinin de e, daha kolay temizlenmesini sağlıyordu. Süngerlerin niçin kullanıldığı hakkında bir araştırma yaptığınızda internette e, bunların kozmetikte ve ameliyatta tıpta kullanıldığı e, söylenir. Ama ben ilginç bir bilgiye ulaştım. E, süngerlerin uçakların savunma sistemlerinde kullanıldığını öğrendim ve e, bu ne kadar doğru tabii bilmiyorum. E, uçaklar eğer deniz süngeri kullanırsa radar sistemine girmiyorlarmış diye bir bilgi aldım.
İlginç.
E, belki de e, ticari değerinin olması o yüzden de geçmiş dönemde. E, tabii bilemiyoruz, ona askeri kökenli insanlara sormak lazım. E, bu canlıyı size e, tanıtmak istedim ve e, Yüce Yaratan'ın yarattığı ne kadar güzel bir canlı. Hep beraber paylaşmak istedik sizinle.
Teşekkür ederiz.